yirmi Eylül Cumartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için oldukça enerji dolu bir gün. Cesur ve kararlı ruhunuz sizi hedeflerinize daha da yaklaştırabilir. Hayatınızda yeni başlangıçlar yapma isteği artarken, özellikle iş ve kariyer alanında atacağınız adımlar dikkat çekici sonuçlar doğurabilir. Bu fırsatları değerlendirmek için cesaretinizi toplayın. Aşk hayatınızda ise spontane bir gelişme yaşanabilir. Partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirecek küçük sürprizler yapmayı düşünebilirsiniz. Tek başınıza olan koçlar için ise yeni insanlarla tanışmak ve keyifli anlar paylaşmak için harika bir zaman. İletişiminizi güçlü tutmayı unutmayın. Sağlık konularına gelince düzenli egzersiz yapma isteğiniz yükselebilir. Enerjinizin yüksek olduğu bu dönemi değerlendirmek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza katkı sağlayabilir. Kendinizi dinleyin ve ihtiyaçlarınıza göre hareket edin. Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün olabilir. Israrla üzerinizde taşıdığınız stres ve kaygılardan arınma fırsatı bulabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmak, içsel huzurunuzu geliştirmek adına önemli adımlar atabilirsiniz. İlişkilerde daha anlayışlı ve duyarlı olmaya özen göstermelisiniz. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek, duygusal derinlik katabilir. Küçük anların kıymetini bilmek, bugün hayatınıza olumlu bir enerji katacaktır. İş hayatında ise projelerinizi tamamlamak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Başkalarıyla işbirliği yapmanız gerekebilir. Bu süreçte esnek olun. Karşılaşabileceğiniz küçük engeller, yaratıcı çözümler bulmanıza olanak tanıyabilir. Kendi yeteneklerinize güvenmekten çekinmeyin. Sağlık açısından kendinize daha fazla dikkat etmeniz gereken bir dönemde bulunuyorsunuz. Spor ve sağlıklı beslenme konusunda yeni alışkanlıklar edinmek vücudunuza iyi gelecektir. Unutmayın ki bedeninizle olan ilişkinizi güçlendirmek ruh halinize de olumlu yansıyacaktır. Bugün ikizler, zihniniz oldukça aktif olacak banda. Fikirleriniz ve hayal gücünüzün sınırsız olması size yeni fırsatlar sunabilir. Sosyal ilişkilerdeki iletişiminizi güçlendirecek olan bu enerjiyi değerlendirin. Ancak aşırı heyecanlanmamaya özen göstermelisiniz. Bazen anlık düşüncelerle hareket etmek ardından pişmanlık duymanıza neden olabilir. Düşüncelerinizi netleştirmek için bir süre durup düşünmeniz faydalı olacaktır. Özellikle iş ve eğitim alanında yapacağınız küçük atılımlar başarı getirebilir. İş arkadaşlarınızla olan diyaloglarınıza dikkat edin. Fikir alışverişleri verimli sonuçlar doğurabilir. Ayrıca aile içindeki bazı iletişim sorunlarını çözmek için doğru bir zaman. Açık ve samimi bir konuşma aradaki bağı güçlendirebilir. Bugün ruh halinizi yükseltecek aktivitelerle ilgilenmeyi unutmayın. O. Kendinize vakit ayırmak, günün stresinden uzaklaşmanıza yardımcı olacaktır.
Bugün yengeç burçları için duygusal bir yolculuğun başlangıç noktası olabilir. İçsel düşüncelerinizin yüzeye çıkması, ilişkilerinizde daha derin bir anlayış kazanmanıza yardımcı olabilir. Sevdiklerinizle iletişim kurarken empati ve şefkatle yaklaşmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Ayrıca yaratıcı projelere yönelmek için mükemmel bir dönemdesiniz. Hayal gücünüzü kullanarak kendinizi ifade etme fırsatları bulabilirsiniz. Hobi edinme veya yeni bir beceri öğrenme isteği sizi farklı alanlara yönlendirebilir. Duygusal olarak hassas olabilir. Bu nedenle kendinize nazik olmayı unutmayın. Stresi yönetmek için meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı etkinlikler zihninizi sakinleştirecektir. Unutmayın, bu süre içinde içsel huzurunuzu bulmak her şeyden önemli ki. Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün sizi bekliyor. Yaratıcılığınızın zirveye çıkacağı bu dönemde projelerinize ve hobilerinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Kendinizi ifade etme konusunda cesur adımlar atabilir, ilgi çekici girişimlerde bulunabilirsiniz. İlişkilerde ise dikkatli olmalısınız. Duygusal açıdan hassas bir gün geçirebilir, sevdiklerinizle aranızda yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Açık iletişim kurarak bu durumların önüne geçebilirsiniz Nanya. Ayrıca sosyal çevrenizle olan etkileşimlerinizde daha önceden tanıdığınız insanlarla bir araya gelmek, geçmişteki güzel anıları canlandırmanıza sebep olabilir. Keyifli anlar sizi bekliyor. Bugünün tadını çıkarın. Bugün Başak Burçları için detaylara olan düşkünlükleri ön plana çıkacak. Gün boyunca çevrenizdeki insanların ihtiyaçlarına daha fazla odaklanabileceğiniz bir kapasitede olacaksınız. Özellikle iş yerindeki projelerde daha titiz ve analitik davranarak dikkat çekeceksiniz. İletişim konusunda da etkili olabileceğiniz bir gündesiniz. Halihazırda çözüme ihtiyaç duyan bir arkadaşınıza yapıcı önerilerde bulunarak ona destek olabilirsiniz. Duygusal ilişkilerinizde ise sevdiğinizle yapacağınız küçük sohbetler aranızdaki bağı güçlendirecek en doğru. Sağlık açısından ise bedeninizi dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Zihin ve beden dengenizi korumak gün içinde enerjinizi artıracaktır konta. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın ve hobilerinize yönelin. Bugün Terazi burcu için sosyal ilişkilerin ön planda olduğu bir gün. Arkadaşlarınızla geçireceğiniz zaman ruh halinize büyük bir katkı sağlayacak bence. İlişkilerinizdeki dengeyi korumak adına yapacağınız küçük jestler bağlılık hissinizi artırabilir. Ayrıca iş yerinde ekip çalışmasına yönelik projelerde yer almanız sizin için faydalı olacak. İş arkadaşlarınızla birlikte hareket etme isteğiniz başarıyı getirebilir. Etrafınızdaki insanların görüşlerine açık olmak yeni fikirlerin kapısını aralayacaktır. Bugün kendinizi daha yaratıcı hissedebilirsiniz. Sanatla ilgili bir aktivitede yer almak ruh halinizi canlandırabilir. Kısa bir yürüyüş ya da doğada zaman geçirmek zihninizi dinlendirip enerjinizi yenileyebilir. Kendinize ayıracağınız zaman içsel huzurunuzu bulmanıza yardımcı olacaktır. Bugün akrep burçları için yoğun ve derin duygular ön planda olabilir yani.
İçsel değişimler yaşamaya hazır olun. Yeni bir başlangıç yapma fırsatı karşınıza çıkabilir. Özellikle ilişkilerde iletişime dikkat etmeniz gereken bir gün. Sevdiklerinizle derin muhabbetler kurmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Ayrıca iş veya kariyer konularında birikmiş düşüncelerinizi paylaşma fırsatı yakalayabilirsiniz onunla. Bu, sizi daha iyi anlamalarını sağlayacak ve işbirliklerinizi ilerletecektir. Bugün sezgilerinize güvenin, içsel sesiniz sizi doğru yöne yönlendirebilir. Son olarak fiziksel sağlığınıza dikkat etmenizde fayda vardır. Gerekli aktivitelere yönelmek, enerjinizi tazeleyecek ve zihinsel olarak daha zinde hissetmenize yardımcı olacaktır. Gün boyunca kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün yay burçları için macera dolu bir gün olacak. Hırslarınızın peşinden koşmak ve yeni deneyimlere atılmak için mükemmel bir zaman. Farklı kültürlerle tanışma veya yeni bir kursa katılma fırsatını değerlendirebilirsiniz daha. Sosyal çevrenizle olan iletişiminiz güçlenecek yine. Arkadaşlarınızla yapacağınız bir buluşma, keyifli sohbetler ve eğlenceli anlar getirebilir. İçsel enerjiniz yüksek olduğu için kendinizi ifade etmekte zorlanmayacaksınız ana. Duygusal açıdan ise bazı yay burçları geçmiş ilişkilerine dair düşüncelere dalabilir. Bu durum sizi biraz huzursuz edebilir ama unutmayın ki yaşadıklarınızdan ders almak önemlidir. Sağlıklı bir yüzleşme yeni başlangıçlar için zemin hazırlayabilir. İş hayatınızda yaratıcı projelere odaklanmanız gereken bir döneme girdiniz. İnovatif düşüncelerinizle ekip arkadaşlarınızı etkileyebilir ve işlerinizi hızlandırabilirsiniz. Kendinize güvenin ve özgün fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bugün oğlaklar için oldukça yoğun bir gün olabilir. İş yaşamınızda sizi heyecanlandıracak yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Planlı ve disiplinli yaklaşımınız bu fırsatları değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca kişisel ilişkilerinizde samimiyet ön planda açı. Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman ilişkilerinizi güçlendirecek mi? Duygularınızı açık bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin, bu aranızdaki bağı daha da derinleştirebilir. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Yoğun çalışma temposuna rağmen kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Küçük yürüyüşler veya meditasyon gibi aktiviteler zihinsel olarak gevşemenize yardımcı olabilir. Bugün, dengeli bir yaşam tarzını benimsemeye özen gösterin. Bugün kova burçları için yenilikçi düşünme ve yaratıcılığı ön plana çıkaran bir gün olacak daha. Sizi ilgilendiren konularda farklı bakış açıları geliştirmek için mükemmel bir zaman. Arkadaş çevrenizle olan ilişkilerinizde paylaşımcı ve açık fikirli yaklaşımınız sayesinde keyifli sohbetler yapabilirsiniz. Özellikle sosyal etkinliklere katılmak, yeni insanlarla tanışmak ve var olan dostluklarınızı derinleştirmek için harika fırsatlar doğacak mantığı. Fakat kararsız kalmamak için içgüdülerinize güvenmeyi unutmayın.
İş veya kariyer alanında daha sıra dışı ve yaratıcı projelerle öne çıkma isteği duyabilirsiniz. Fikirlerinizi hayata geçirmekte kararlı olursanız destek göreceksiniz. Sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Meditasyon veya spor yapmak, zihinsel ve bedensel dengenizi sağlamanızda yardımcı olabilir. Sevdiklerinizle geçireceğiniz keyifli zamanlar gününüzü daha da güzelleştirecek yani. Bugün, Balık burcundaki bireyler için duygusal derinlikler ön planda olacak Bond. İçsel yolculuklarınıza ve sezgilerinize odaklanmak sizi yeni keşiflere ve anlayışlara yönlendirecek yani. Kendinizi ifade etmenin yollarını ararken sıradan günlük işlerin ötesinde anlam bulma isteği içinde olabilirsiniz. Sosyal ilişkilerinizde dikkatli olun, empati gücünüz yüksek ancak duygusal yük taşıyan durumlar da sizi yorabilir. Sevgi dolu bir destek almak stresi hafifletebilir ve ruh halinizi yükseltebilir. Bugün yalnızlık hissettiğiniz anlarda bile dostlarınızın sizi düşündüğünden emin olun. Ayrıca yaratıcılığınızı ortaya koymak için mükemmel bir gündesiniz. Sanatsal projelere yönelmek, içinizdeki duyguları dışa vurmanın harika bir yolu olabilir. Hayal gücünüzün sizi götürdüğü yerlerde yeni fırsatlar bulabilirsiniz. Unutmayın ki bazen en güzel şeyler beklenmedik anlarda ortaya çıkar.